Merhaba arkadaşlar. Zincir yazılımlarımızın ilkiyle başlamak istiyorum. İlk yazılımımızın ismi Zincir Temel. Bu yazılım sayesinde TradingView üzerinde bir adet giriş ve bir adet çıkış kombinasyonunu istediğiniz gibi kurgulayarak kendi stratejinizi yapabiliyorsunuz. Biz bu yazılımımızı çıktığımız bu yolda bizlere reklam olması amacıyla sizlere ücretsiz bir şekilde vereceğiz. Bu yazılımımızı grafiğinize ekleyip istediğiniz gibi stratejilerinizi deneyebileceksiniz. Birçok kişi için yeterli olacağını düşünüyorum. Eğer siz kurguladığınız bu stratejinizi kripto borsasında veya Borsa İstanbul'da bir robota dönüştürmek isterseniz onu da ilerleyen videolarda size ayrıntılı olarak açıklayacağım. Arkadaşlar, sizlere güzel bir haberim var. Çektiğim her videoda beğenip ufak bir yorum yapan kişiler içerisinden Türkiye'deki finansal okur yazarlığımızı artırabilmemiz için Skala Yayıncılığın katkılarıyla üç kişiye kitap hediye etmeyi düşünüyoruz. Şimdiden bizi destekleyen herkese teşekkür ederim. Bu videoda temel zincir yazılımımıza nasıl erişebileceğimizi, grafiğimize nasıl ekleyebileceğimizi, stratejimizi nasıl kurgulayabileceğimizi adım adım göstereceğim ve son olarak kendi örneklerimizle bir strateji yapıp sizlere ne kadar basit bir şekilde kafanızda kurguladığınız stratejinin sonuçlarına ulaşabileceğinizi siz de şaşıracaksınız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak yazılıma nasıl erişebilirim? Yazılımımıza bu videonun altındaki linke tıklayarak göstergeye erişebilirsiniz. Ayrıca internet sitemize giderek oradan da indikatör linkine tıklayıp erişebilirsiniz. Gelin size bu süreci göstereyim. İlk olarak Google'a AlgoStore yazıyorum. Burası bizim internet sitemiz algostore nokta net. Güvenilir finansal yazılım siteniz. Burada isterseniz mağazaya veya buradan yazılımlara tıklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zincir temel yazılımı burada ücretsiz olarak sizlere veriyoruz. Bu ürüne erişmek için buradan indikatör linkine tıklayabilirsiniz. Bakın sağ üst köşede favorilere ekle var. Eğer siz tarayıcınızda TradingView'e giriş yapmadıysanız buraya tıklayıp size giriş yapmanızı isteyecektir. Giriş yaptıktan sonra favorilerinize ekleyip bu göstergeyi kullanabilirsiniz. Peki favorilerime ben bu göstergeyi ekledim. TradingView'de nasıl kullanabilirim? TradingView'i açtığımda bu şekilde bir arayüz beni karşılıyor. Buradan göstergelere geliyorum. Alt kısımda yalnızca davet var. Buraya tıkladım ve zincir yazıyorum. Eğer siz favorilerinize eklediyseniz fakat burada gözükmüyorsa lütfen TradingView'i kapatın ve tekrar açın. O zaman gözükecektir. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız bizim destek ekibimize yazabilirsiniz. Temel göstergeyi grafiğime ekledim. Bakın burada bir hata mesajı çıktı. Bu nedir? Biz sizlerin bu göstergeleri kullanırken karşılaşabileceğiniz hata kombinasyonlarını yazılımımızın içerisine entegre ettik ve sizler Stratejinizi kurgularken başta hatalar yapabilirsiniz. Hatalarınızın nedeni burada yazıyor olacaktır. Göstergemi grafiğime ekledim. Bir gösterge daha ekliyorum. Bu göstergemde R S I göstergesi olsun. Şu anda size anlattığım zincir sisteminde TradingView içerisinde size ait veya başkasına ait kodları açık veya kapalı olan bütün göstergelere erişebiliyorsunuz ve bu göstergelerdeki koşulları kullanarak kendi stratejinizi yazılım bilgisi olmadan kurgulayabiliyorsunuz. Ben kurgulayacağım stratejide R S I göstergesini kullanmak istediğim için buraya grafiğime R S I göstergesini ekledim. Bir tane daha gösterge ekleyelim. Bizim sizler için hazırlamış olduğumuz AlgoBand göstergesi var. Bunu da ekledim. Bu iki gösterge temel zincir yazılımımızı anlatmak için yeterli olacaktır. Temel zincir yazılımımızı açtığımızda karşımıza çıkan ayarlar panelinde bizi ilk olarak karşılayan kısım stratejinin başlangıç ve bitiş tarihidir. Burada stratejimizin burada başlangıç ve bitiş tarihini bize uygun şekilde ayarlayabiliyoruz. Ardından strateji ayarları kısmında trade yönünü isterseniz long yani yükseliş temelli, isterseniz de düşüş temelli kurgulayabilirsiniz. Burada işlem büyüklüğümüz var. İşlem büyüklüğünü dolar veya T L bazında pozisyonlarımızın boyutu kaç dolar olsun veya kaç T L olsun buradan istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Buradaki giriş ayarları kısmında birazdan daha ayrıntılı anlatacağım. Fakat şurada bir şeye değinmek istiyorum. Biz bu yazılımımızda grafiğimizin üzerinde açık olan bütün göstergeleri kullanabiliyoruz. Bakın buraya basıyorum. Gördüğünüz gibi ben burada AlgoBand göstergesini ekledim ve R S I göstergesini ekledim. Bu iki göstergenin bütün özelliklerini ben burada kullanabiliyor oluyorum. Biraz sonra daha ayrıntılı anlatacağım fakat bunu şimdilik bilmeniz yeterli olacaktır. Aynı şekilde çıkış kombinasyonu için de grafiğimizin üzerinde ekli olan bütün göstergeleri burada kullanabiliyor oluyorum. Bir tane daha gösterge ekleyelim. Nadaraya'ya ekleyelim. Ben bu göstergede çok yazılım yazdım. Burada repaint durumu var. Bunu deaktif ettim. Şimdi zincir yazılımıma geldim. Bakın gördüğünüz gibi burada bu kısma geldim. Grafik üzerine eklediğim Luxalgo'nun Nadaraya göstergesindeki oluşan kombinasyonların, yani o gösterge içerisindeki alarm durumlarını ben burada kullanabiliyorum. Biraz daha aşağı indiğimde sabit değer ile çıkış ayarları var. Bu biz işleme girdikten sonra take profit veya stop loss seviyelerimizi yüzde olarak istediğimiz gibi değiştirebiliriz. İstersek kullanırız, istersek kullanmayız. Tek yapmamız gereken buradaki tikleri aktif etmek. Bu kadar. Ben örnek verelim, bir yerde işleme girdim. Long yönlü işlemim olsun. İşleme girdikten sonra burada diyorum ki yüzde bir olduğunda ben kar aldan işlemlerimi kapatayım. yüzde birde stop olduğumda, fiyat düştüğünde de ben işlemlerimi stopta kapatayım.
Zarar keseyim. Bunu yapabilmenizi sağlayan ayar da buradaki sabit stop loss ve sabit kar al butonlarını aktif etmeniz yeterli olacaktır. Biraz daha aşağı indiğimde giriş koşulu oluştuğunda bizim arka planlarımız grafiğimizin üstünde bu daha görünebilir olabilmesi için biz sinyallerimizi gösteriyoruz. Biraz sonra daha ayrıntılı bir şekilde örnek üzerinden göstereceğim. Burada tablo ayarları var. Tablo ayarlarımız şunu anlatıyor. Kurguladığımız strateji içerisinde, hatta hemen yapalım bir tane. Şöyle rastgele bir strateji oluşturayım. Şu anda bir strateji oluşturdum. Ethereum paritesindeyim. yüzde bir stop loss, yüzde bir de kar al var. Bakın sağ üst köşede strateji raporumuz oluştu. Strateji oluşturuldu ve bu zamana kadar ki stratejimiz çalışırsa bize ne kadar para kazandırır veya kaybettirir, bu durumu buradan hızlı bir şekilde analiz edebiliyoruz. İstersek burada ayrıntılı tablo deyip açılmış olan geçmiş stratejilerdeki durumların nasıl olduğunu da analiz edebileceğiz. Kazanılan işlem sayısı doksan beş, kaybedilen işlem yüz üç, max arka arkaya kazanç ve kayıp durumlarını da buradan analiz edebiliriz. Nadara'ya da şöyle yazsam acaba ben kârda olur muyum? Şu anda short yönlü yapalım. yüzde yedilik bir kar durumu var. Gördüğünüz gibi herhangi bir düşünce aklıma geldiğinde bunu bir stratejiye çevirmek oldukça basit. Peki şimdi adım adım buradaki giriş ayarlarımızdaki tek değer kullan ve iki değer kullan ne anlama geliyor buna bakalım. Bunları kurgulayalım ve kendi stratejimizi örnek olarak yapalım. Şimdi strateji başlangıç tarihine dokunmuyorum. Trade yönüm önemli değil. Şu anda short yönlü olsun. Yani fiyat düştükçe para kazandığımız bir strateji. İşlem büyüklüğümüz iki yüz dolar olsun. Burada şu kısmı bakın, eğer biz tek değer kullan seçecek isek burada belirlemiş olduğumuz stratejinin içerisindeki oluşan herhangi bir durumu direkt almış oluyoruz. Örnek verelim. Bütün göstergeleri kapattım. Şöyle yapalım. Algoband göstergesini biraz önce ekledik. Bakın burada kırmızı noktalar var. Siz kurguladığınız stratejinin içerisinde eklediğiniz göstergede bu şekilde noktalar varsa veya al, sat, long, short, kesişimler veya o göstergenin içerisindeki alarmlar, bunların hepsini buradaki şöyle aşağı alalım. Tek değeri kullanarak buradan seçip işleme giriş için kullanabiliyorsunuz. Lux Algo'da cross under ifadesi koşulu oluştuğunda ben tek bir değeri kullanarak işlemlerime giriş yapmak istiyorum. Tamam, çok güzel. Peki buradaki iki değer kullan ifadesi ne demektir? Ona da bir göz atalım. Burada biz stratejimizi kurgularken R S I, E M A veya Bollinger Bandları gibi göstergeler içerisinde yukarı kesişim, aşağı kesişim, büyüktür, küçüktür gibi koşulları kombine etmek isterseniz burada iki farklı değeri kullanmamız gerekiyor. Bundan dolayı buradaki iki değer kullan ifadesini aktif etmemiz gerekiyor. Peki iki değer kullan ifadesi tam olarak nedir? Gelin birlikte bakalım. Ben biraz önce R S I göstergesini grafiğime ekledim. Giriş koşulu olarak R S I değerim benim burada otuz olsun. Bu da R S I değerim olsun. R S I değerim otuzu aşağı keserse bunu nasıl yapabilirim? R S I değerim aşağı keserse neyi? otuz değerini. Bakın birinci ifadem bu. Burası benim koşulum. Burası da ikinci ifadem. Bu ne demek? Herhangi bir iki durumu kendi içerisinde aşağı keserse büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, eşittir gibi istediğim kombinasyonda kurgulayabilirim. Gelin bunun örneğini yapalım. Şimdi şöyle iki kere tıkladığımda bakın burada R S I göstergem var. Burada bana bir hata vermiş fakat daha stratejimi kurgulamadım. Ne hatası vermiş? Giriş ayarınızda iki değer kullan ayarınız aktif fakat koşul ayarınız seçili değil diyor. Yani burası seçili değil. Benim R S I değerim birinci değerim, bakın burada yazıyor. Birinci değerim, birinci değerim aşağı keserse ikinci değerimi sayı kullan. Benim burada yazmış olduğum değer ne? Bir sayı. Eğer sayı kullanıyorsam ve bu bir sabit değerse otuz her zaman otuz olarak orada duracak. Gelecek zamanda bu değer değişmeyecek. Bundan dolayı burayı sabit olarak kullanıyoruz. R S I değerim aşağı keserse otuzu. Bu durumda ben işlemlerime gireceğim. Sabit stop loss yüzde bir ve sabit kar alımda yüzde bir olarak burada seçiliydi. Gördüğünüz gibi burada yüzde beş bu işlemden, bu stratejiden ben para kazanmışım. Farklı kombinasyonlar deneyelim. Mesela R S I otuzdan küçükse nasıl olacak? yüzde sekize çıktı. Küçük eşitse nasıl olacak? Büyük ihtimalle çok bir şey değişmez. Hemen hemen aynı olacağını düşünüyorum. Evet. Buradan tamama basıp bakın buradan strateji grafiğimize de erişebilirsiniz. Farklı bir kombinasyon deneyelim. Örnek verelim. Bu bizim giriş kombinasyonumuzdu. Çıkış içinde R S I büyüktür kırk yapalım. Bunu nasıl yapabilirim? Şu anda sabit kar al ve sabit stop loss değerlerimiz aktif. Çıkış içinde iki değer, bakın burada çıkış ayarım var. Çıkış ayarı içerisinde iki değer kullanımı aktif ettim. Benim R S I değerim yukarı keserse burayı da kırk yapalım. Şunu da aktif ettim. Ben burada büyüktür yapmışım. Şuradan büyüktürü seçelim hemen. Bakalım nasıl değişecek sistemimiz. yüzde yediye düştü. Bunu otuz beş yapalım. Yani otuzun altına indiğinde aldık. otuz beşin üzerine gelince sattık. Bu durumda stratejimiz bu şekilde değişkenlik gösteriyor. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir şekilde kendi kurgumuzu yapabiliyoruz. Peki biz iki farklı değişken ifade, yani iki farklı fonksiyonu Birbiriyle kombine etmek istersek ne yapmalıyız? Bu durumda bir örnek yapalım. E M A dokuz uzunluğuna sahip değerimiz yukarı keserse neyi? S M A olsun. Bu üstsel hareketli ortalama, burası da basit hareketli ortalama. Burası da elli olsun. Bakın buradaki E M A dokuz ve S M A elli değerlerimiz ikisi de birer fonksiyon. Yani ikisi de değişkenlik gösteren değerler. Bundan dolayı bizim burada iki değer kullan ifadesini aktif ettikten sonra burada tabii ki şimdi S M A ve E M A göstergelerini kurmam gerekiyor. Buradaki ikinci değeri fonksiyon kullanı seçmem gerekiyor. Bakın burası çok önemli. Birazdan tekrarını yapacağım. Göstergelere geldim. E M A'yı ekledim önce. Üstsel hareketli ortalama. Bir de S M A'yı ekleyelim. Hareketli ortalama basit. Hareketli ortalama basit ayarımızı elli yapalım. Hatta bunun rengini de değiştirelim. Sarı yapıp kalın yapalım. E M A dokuzu da mavi ve kalın olsun bu şekilde. Yani basit hareketli ortalama, biraz da bir dakikalığı açalım daha net görebilmek için. Ben burada E M A dokuzum yani mavi çizgim sarı çizgimi yukarı kestiğinde, bakın böyle yapmıştık kombinasyonumuzu, giriş olsun, yani stratejimi başlatmak istiyorum. Hemen bunu yapalım. Geldim buraya, girdiler. İki değer kullan. Birinci ifadem neydi? E M A. E M A değerim. Bakın bu birinci değerim. Bu benim koşulum. Bu da benim ikinci değerim. Birinci değerim E M A seçtim. Yukarı keserse ikinci değerimi fonksiyon kullanıyorum. Bir sabit sayı değil. Bundan dolayı burayı S M A seçtim. S M A M A. Bakın burada. Yukarı kestiği için long yönlü yapalım. Çıkış değerlerimizi deaktif edelim. yüzde bir stop, yüzde bir kar al. Hemen bakalım. Şu anda yüzde sıfır nokta yirmi ikilik bir kar var. Bir saatliğe gidelim. Bir saatlik zaman diliminde çok da verimli değil. beş dakikalık zaman dilimine gidip bakalım. Bakın burada gördüğünüz gibi stratejimiz bize zarar ettiriyor. Önemli değil. Burada mantığı anlamak önemli. Mantığımızda bizim mavi çizgimiz sarımızı yukarıya kestiğinde, bakın burada bir kesişim olmuş. yüzde bir kar aldı ve yüzde bir stop seviyesinde işlemlerimizi kapatmak istedik. Bakın burada tekrardan işleme girdi. Burada kapattı. Burada işleme girdi, yukarı kestiğinde burada stop oldu. Peki şöyle bir şey yapalım mı? Bu bizim giriş koşulumuzdu. Bir de bunun çıkışını yapalım. Bakalım nasıl olacak. Bunu da kırmızıyla yazayım. E M A dokuz yani dokuz uzunluğuna sahip E M A hareketli ortalaması aşağı keserse S M A elli. Ben bu şekilde girip sadece bu şekilde çıkış yapan bir strateji yapmak istiyorum. Ayarlarıma geldim. Buradaki sabit değer ile çıkışları kapattım. Çıkış ayarlarımın içerisinde iki değer kullan ayarımı aktif et. Birinci değerim neydi? E M A değerimiz. Buradan E M A'yı seçtim. Aşağı keserse koşulunu seçtim. İkinci değerimi fonksiyon kullanacağım için fonksiyon seçtim. Buradan S M A'yı seçtim. Bu durumda Bakın burada sistem bana zarar ettirdiğini söylemiş. Şu anda long yönlü işlemler alıyoruz. Short yönlü işlemlere çevirelim. Stratejimizin sonuçlarına ulaşıyoruz. Örneklerine bakalım. Burada giriş yapmışız. Burada da çıkış yaptık. Gördüğünüz gibi aşağı ve yukarı kesişimlerde giriş ve çıkışlar yapıyoruz. Burada son olarak anlatmak istediğim durum, giriş sinyalleri, arka plan renkleri. Buradan bunları kapatırsanız giriş durumundaki arka plan renk değişimlerini kapatmış oluyorsunuz. Bakın burada kırmızı renkler short sinyal girişlerini, yeşil renkler ise buradan long yaparsak açılan long pozisyonlarının arka plan rengini gösteriyor. Arkadaşlar bu videoda sizlere yazılım bilgisi olmadan TradingView içerisindeki göstergeleri kombine ederek istediğiniz stratejiyi nasıl yapabileceğinizi basit koşullarla bir adet giriş kombinasyonu, bir adet de çıkış kombinasyonunu istediğiniz gibi kurgulayarak nasıl yapabileceğinizi gösterdim. Bir sonraki videoda üç adet giriş kombinasyonu ve üç adet çıkış kombinasyonunu nasıl kullanabileceğinizi adım adım göstereceğim. Bu göstergemizi daha önce de bahsettiğim gibi sizlere ücretsiz bir şekilde vereceğiz. Eğer sizler de bu ürünümüzü desteklemek isterseniz bizlere ufak bir yorum yaparsanız seviniriz. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız veya bir öneri isteğiniz olursa bizimle iletişime geçerek istediğiniz önerileri söyleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol kazançlar dilerim.